Bismillahirrahmanirrahim. Ve mimme razaknahum yunfikun. Şu cümlenin heyatı, tamamı, kısımları sadakanın şeraiti kabulünün, kabul şartlarının beşine işaret eder. Birinci şart, sadakaya muhtaç olmamak derecede sadaka vermek ki mimme lafzındaki mini tebiz ile o şartı ifade eder. İkinci şart, Ali'den alıp veliye vermek değil, belki kendi malından vermektir. Şu şartı razaknahum lafzı ifade ediyor. Size rızık olandan veriniz demektir. Üçüncü şart minnet etmemektir. Şu şarta razakna'daki na lafzı işaret eder. Yani ben size rızkı veriyorum. Benim malımdan benim abdime vermekte minnetiniz yoktur. Dördüncü şart, öyle adama veresin ki nafakasına sarf etsin. Yoksa sefahate, günahlara sarf edenlere sadaka makbul olmaz. Şu şarta yunfikun lafzı işaret ediyor. Beşinci şart Allah namına vermektir ki razaknahum ifade ediyor. Yani mal benimdir, benim namımla vermelisiniz. Şu şartlarla beraber tevsi de var. Yani başka manalara da uygulanabilir. Yani sadaka nasıl mal ile olur, ilim ile dahi olur, kavl ile yani güzel söz ile, fiil ile güzel hareketlerle, nasihat ile de oluyor.